Şimdi ne yapıyoruz? Üzümleri topladık dün. Bugün de akşamdan küllü su kaynattım. O kaynattığım suyu şimdi süzeceğim. Şöyle acı görüyorsun değil mi? Bu böyle küllü su oldu bakın böyle. Elemeden şey yaptım. Daha doğal olsun diye. Bununla şimdi şey yapacağım. Üzüm bandıracağım. Akşamdan kaynattım ben bunu. Sabaha kadar durdu, çöktü dibine. Şimdi bunu ona böyle arkadaşlar. Hacı. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle. Biraz bulanık olsa olur mu?
He?
Biraz bulanık olsa olur mu?
Hacı tavuklar girmiş içeriye.
Nereye?
Oraya.
Girmesinler. Böyle bakın. Görüyorsunuz değil mi? Sapsarı.
İşte.
Orayı kapat hacı. Deşmesinler.
Yani kapalı buradan girmişler işte.
Tamam işte kapat.
Aa.
Sapsarı. Bir kova yeter mi hacı bize su?
Bir şey yok mu de yapacaklar.
Ha?
Yiyecek bir şey yok değil mi orada?
Hacı fasulyelerim çıktı ya. Onları mahveder ya. Arkadaşlar kazanın önüne dikeldi. Kazanın içi bile var ya simsiyah oldu. Akşamdan kaynattım ya. Kül var ya. Şöyle görüyorsun değil mi külü? Şuna bakın küle. Çamur gibi kül. Bunu şeyden getirdim ben. Pidecilerden aldım geldim. Kaynattım akşamda.
Niye onu duvar yapıyor?
Şimdi süzdüm. Şimdi ben bunu bandırmaya götüreceğim arkadaşlar. Bunu bandıracağım üzümlerimi.
Üzüm sürünce
Yok bu yeter bize. Yetmez mi?
yetmez o kadar.
Ay yetmez mi hacı ya? Hadi be. Ben yeter dedim ama bilmiyorum. Bir deneyelim bakalım bir.
Bandırma.
Ne bandırıyoruz?
Üzüm. Hap maşallah, onu kaç kilo bir ölçelim.
Üzüm bandırıyor. Ne yaptık şimdi? Akşamdan ne yaptık? Külü kaynattık değil mi? Külü kaynattık. Şimdiye kadar durdu kazanda kül. Şimdi biraz da zeytinyağı koyacağım içine şöyle. Yeter mi hacı?
Yeter.
Zeytinyağı koydum içine biraz.
Hacı bu temiz değnek var, ondan karıştı burada.
Hacı bak olur.
Hı.
Değneğe gerek yok.
Elinde iyi mi galiba?
Biraz su var.
Şöyle yapıyorum. Wow, yağ yağ koktu. Oh be, çok harika üzümüm olacak bu sene benim.
Tek tek buradan go.
Önce bunu mu koysam hacı ya?
En son yapmışsın.
Hacı önce bunu koydum.
Flat olduğu için bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dursun dursun.
Dolmaz hacı, sokuyorlar çıkarıyorlar şeyde. Çalda.
Bir doldur orada al al koy buraya.
Şu ne koyalım?
Şunun altına şey koysak bir hacı. Suyu gitmesin yere boşu.
Suyu ben tutuyorum baksana. Bakır koyalım mı altına? Şu bakırı al gel. Çok sağlam bunun altı. Şöyle yapalım o zaman, senin dediğin gibi olsun.
Yani suyu bedava gitmesin lazım.
Şöyle.
Çok akar.
Hah, suyu buraya gitsin.
Dibinde delik var mı değil mi?
Var var. Deliği altına süzülecek evet. Şöyle bandıralım. Bandırma yapıyoruz. Nereye sereceğiz? Hazırladım yukarıya da.
Bak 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 taşı devirecek.
Ay evet tut. Al bakalım. Dedim ya içine ağır bir şey koy hacı onun be. Şu tabağa koysana içine. Şöyle arkadaşlar. Bugün akşamdan kaynatmış olduğumuz küllü suyu
Sabaha kadar duruldu.
sabaha kadar durdu. Şimdi de böyle bandırıyoruz arkadaşlar.
Bundan iyisi bu üzüm olmuş.
Ay çok güzel olmuş tadı çok.
Sağlam buna bak.
Evet ya çok tatlı. Kuruları çok tatlı olmuş. Az daha dursa uçları ucundan başlamış işte. Böyle. Ay maşallah ne üzüm oldu bu sene oldu hacı.
Ama maşallah be.
Aa, hemen tut içinde. Şöyle tut.
Şunları atamış hacı.
Yok yok at hacı ve içinden seçeriz onları sonra, hiç uğraşma.
Çok uğraşırsın.
Bu ucundan olanlar. Boşver, ben onu tek tek çöpünü bile toplarım. Bırak canım. Şuna baksana hacı, bir kilodan fazla maşallah. Şuraya bak. Aa.
Pazara bir götürüyorum var ya paylaşıyorlar.
Organik hacı bunun hiç ne gübresi var ne.
Bu sene ben bunu kükürt bile atmadım.
Hiçbir şey atmadım.
Aslında kükürt atılır ama ben atmadım.
Evet, evet. Bu sene maşallah var her şey.
Hastalıktan atmadık. Allah verdi.
Hasta. Ay, kendin hasta oldun, atmadın ama. Atamadın ama maşallah. Biraz. Bunu biz şeyde çalda var ya, şu selelerle bandırıp çıkarıyoruz. Şeylerin içine.
Öyle tabii.
Koca koca variller var.
Ben demedim sana. Kaynama için dolduruyorum bunları batır batır işte o kadar.
Varillerin içine. İçine doldurursak olur mu? İçinden alalımsak da olur.
Ben onu diyorum işte bunun için hindi doldur Allah diyor. Bence böyleydi bütün diyorum ben yani.
Yok be, sen de benim işim ne hacı, ne güzel tertemiz, tertipli tertip. Şuna baksana şu kurumuş. Şöyle tertipli tertipli koyalım hacı.
Sen o guruları git onun için at. Çok yiyeceğim guruları at.
Sonra uğraştırır.
Niye uğraşacak? Kuru, nasıl kurumayacak mı? Hepsi aynı onun gibi olacak. Şuna baksana. Maşallah. Nasıl çıkaracağız bilmiyorum yalnız bunları biz şeyden. Hı?
Kalın ipte bağlı buraya.
Arife marife gelsin yiyeceydiniz. Arife bak yiyecektiniz yiyemediniz kızım. Size nasip olmadı bu üzümler. Ay şuna bak maşallah. Bunu alıkoyan mı? Yiyelim mi bunu? Ama tam kuruyacak üzümler. Ay çok ağır ya. Bu sene hep üzüm yiyeceğiz herhalde hacı. Değil mi?
Şimdi üzüm gıdan uzadık.
Evet ya.
Bence o yukarıda kara üzüm de
Yukarıda var. Şuna baksana ne?
şey yapalım.
Bu yoldan aldığımız değil mi?
Pekmez yapalım hacı.
Pekmez mi?
Yukarıda kara üzüm var.
Nerede? Var mı o kadar çok?
Var. Olmalı ya.
Ay yapalım pekmez yapalım hacı.
O pekmez olur o.
Evet, ne güzel parladı. Bu ne güzel oldu böyle. Parlak parlak. Yağ parlatıyor işte bunu arkadaşlar. Yağ koymadın mı hacı? Parlamaz. Böyle yağ parlatıyor. Şimdi bir şey daha yapalım. Bir seri daha yapalım. Bunları biz elimizle çıkarız herhalde hacı ya.
Elimden çıkar. Bunu bu da yeniden bunu çıkartacağız. Çıkaracağız hacı. Öldü öldü. Ondan değil.
Nasıl çıkaracağız hacı?
Bundan bu çıkan buradan.
Tamam bunu böyle.
Sen çıkar yukarı, ben bunu kat katıyorum birer birer.
Şunu alalım şimdi. Allah bismillahirrahmanirrahim.
Bak şimdi.
Ha.
Öykü dursun.
Ha.
Bir başka kovan için katalım. Şunu bunu katalım.
Ha şöyle şunu kaldıralım. Şöyle hacı.
Öykü kovasından dursun. Kovasından hap suyu aksın.
Bir şey koyalım. Bunların taşıması daha kolay.
Şimdi öykü olacak hacı. Küçüklerden olacak.
Böyle yapalım. Ay şuraya baksana. Tam satılacak üzüm olmuş bu. Sapsarı. Şuna bak. Maşallah. Çocuklar olsa da iyisi olmayacak mıydı bunları? Ay şeye soruyor. <laughs> Niye? Adını unuttum ya. Yasemin soruyor. Siz neredeydiniz Melahat abla diye. O incirler aman o üzümleri diye nereden topladınız diye.
Maalesef bağları gitti diyecektim.
Ay, neredeydiniz siz diye. Nazilli dedik diye. Ben görmedim ya diye. Kız sen garajı görmedin mi orada güzelim dedim ben. Garajın üstü hep üzüm ya dedim. Yıkansın öyle biraz çalkaladım içine. Temizlensin he.
Çalkalayacağım. Sen.
Hı hı. Aa, ben
Dibini üzüm kaçacağım şimdi. Dibini üzüm var.
bir tane gitti biliyorum. Benim ablacığım çok sever ya böyle organik şeyler. Evet. O da yapar böyle işte. Maşallah daha var ama orada. Ha, Allah'ın işi bu kül bunu buruşturacak değil mi?
Ya kül ben bir şey.
Ha, sen kül diye kodulandın durdun ama videoda bile çıkmış. Ben bilmiyorum kül benim dediğim şey <laughs> olmuyor diye.
Ya ben ne bileyim sen külden yaptım yaptım derim daha ya.
İşte hani sen değilsin be. Ama hiç onu da yetmeyecek sana.
Hem yeri yiyelim.
İşte yiyeceğim bunu. Al.
Bir yere bir küçük bir şey geçsin koysaydık ya öyle. Ayırsaydık.
Bunu ayırmayayım galiba. Bunlar gidiyor. Öbürkünden ayıralım şunları. Daha öbürkünden var. Sen su yetmeyecek dedin, görüyor musun? Su ne kadar çok. Ha? Su sade ancak bu. Maşallah. İşte o pembe üzüm de çok güzel biliyor musun? Ondan da bir yetiştirsek. Hacı. O da çok güzel bak. Çok verimli. Maşallah hiç bakım yok ama o öyle oluyor her sene o üzüm.
Yeter yeter ben gari. Şimdi sergide de çekeriz. Biraz sergide çekeriz.